Kim bilir bilemez sanki bizler oynatamayız tekrar sayenizde Türk'üz ya.
Kaç, ne?
Ne diyordum lan ben, ne dediğimi unuttum.
dört K'ya ne dedin sen, bir şey dedin. dört K falan dedin.
dört K'ya yüz ölü.
<laughs> Oğlum oran mı veriyorsun ama? <laughs> Manyak.
Öyle oğlum, açıklamışlar işte.
Hayır.
dört bin
Açıkladılar mı?
artık gün, evet günde bin fazla işte bin kişi şey yapmış. Bin tane vaka çıkmış dünden bu yana.
Ne yap?
Belli olmaz.
Hayır, şimdi açıkladılar mı? Onu söyle bana. Eto şu arkadaki sesi kapatır mısın kanka?
Dur lan.
Ya kapat oğlum şu sesi ya.
Rıdvan abi.
Deli etme oğlum beni bak. Neydi lan o?
Ama daha küçük.
Hmm. Dark Web. Oğlum Dark Web niye aramalarda çıkmıyor lan?
Bilmiyorum.
Nasıl? Aa, buldum.
Burnun vergi ödüyor mu? Anam vergi ödüyor.
<laughs> Oğlum yetmiş beş olmuş lan.
yüz işte oğlum ya.
Evet tamam. Sayısal loto oynadı desek anasını.
Oğlum gerçekleri saklama.
Ne?
Gerçekler bunlar.
Gerçekler mi? Neyin gerçeği oğlum bu? Hayırdır?
Enes Batur hayal mi gerçek mi?
Allah seni alsın. Nerede lan? Ha, şu, şununla başlayalım.
Topa gel lan o. Oğlum ben şey buzdağın kasacağım, ondan sonra A P kasacağım.
Ana!
Hmm.
Oğlum ben niye iki tane aldım? <gasps> Elin.
Lan gel, bir şey olmaz gel.
Oğlum itemlere bak, dur dur.
Lan o ne olacak oğlum? İki tane alman iyi bence.
Hayır hayır, kötü oldu. Bir tane şunu aldım, bir tane şunu. Tapta mısın?
Nerede lan bu Lee Sin'ler, evet.
Ha geliyor. Oğlum geçenki bizim Lee Sin oynadığımıza benzemesin? Benim çar durmuş anasını.
Dogmatik. Ne yapıyorsunuz gençler ya?
Niye oğlum oraya gittin ya?
Kolsuz lan bunlar.
<laughs>
<laughs>
Allah seni alsın.
Oha on saniye bekletiyor ya. Niye?
<clears throat> At at.
Teleport mu atsam acaba? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Koş adamların üstüne Q at koş. Q at koş. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Nasıl koşuyor ya? Ne yapıyor birader? Hayırdır yani? Artistlik mi?
Geri bas, geri geri.
Biraz step back lan step back.
Step back, step back. Amına koy.
Hop dodge.
Gelsin gelsin, bırak gelsin bırak. Amına kodum.
Ne yapıyor lan bu? Hop hop dodge hop hop. Hop dodge. Geri zekalı.
Lan doğuşlanma oğlum, ye ye. Bırak gelsin.
Oğlum bu el Packers.
Ya ne fikir amına koyayım ya. Eto bak bak.
Hop vurdum ha. Oy yeşil malphite.
Öldü. Öl öl öl.
Öldü zaten.
İşte bu. Sen gel bakayım.
Hadi sen de hadi.
Gel gel. Gel. Geri gel. Gel buraya.
Aa, <laughs> adam Q'yu yedikten sonra basıyor şey W.
<laughs> Mantığına sok. Yere bas. Ana keşke şeye girseydik lan.
Ne?
Neyse siktir et ya. Gel base atak.
Ne girseydim ya?
Base atak. Base atak. Gelsin gelsin.
Manamız yok ki.
<laughs> Tipini sikeyim.
<laughs> Böyle oğlum ya.
Eto bende mana yok ha.
Tamam. Vur vur vur.
Eto ben gider.
Öldük. Ben öldüm.
Ana kahrından öldü benim şampiyon.
Tutuştur falan atıyorlar.
Kanka biz base atmalıydık. Benim şampiyon kahrından öldü kanka.
Evet bende hiç A P yok ya. Ben ilk şunu bitirmem lazım.
Bin. Kanka yetmeyecek ya. Biraz basede beklesem mi lan? Bekleyeyim şunu.
Ne kaç para lazım?
Pırıltıyı alayım. Kanka otuz yirmi lazım. Hatta on beş.
Ben sen A P al A P.
Tamam oğlum şunu bitireyim.
Neyse al pırıltıyı. Oğlum köpek gibi koşuyor.
Şunu bitireyim. Ana.
Hakuna Matata.
Oğlum.
Şş.
Ha?
Şey lan.
Ne?
<clears throat> Neydi, ayakkabıyı almadım ben daha.
Olmaz ya.
Oğlum altı olarak var. Eto aynı anda ultilek bak.
Tamam. Ne yapıyorsun birader? Ulti atıyor bu. Aha ultim var benim.
Ulti at, ulti at.
Yok lan. Hı.
<laughs>
Allah Allah. Kaçmaya çalışıyor bir de ya.
Ana Q hoşuna gitti lan.
Oy kızardım.
Kim kızardı amına koydum ha? Ha babana sor beni. Yo anana sor. Sanki vur koçum vur vur. Öf ıslandım diyor. Ne ıslandın lan? Hehe. <laughs>
Ne hayırdır birader? Hangisinden kurtulacağım?
Eto elli saniye kanka.
Hadi base base base.
Bekle lan, bekle bekle bekle.
Yo yüz yüz altın sonra yüz altın. İlk ne çıkmış ilk ya. Oo ben kaçar. Ben öldüm ben kaçayım.
Eto bende bir şey kalmadı kanka. Ben saldım oğlum, dur be. Hızlı bez kanka, hızlı bez diyelim ona.
Bana yüz altın lazım. O yüzden atamam.
Ne alacaksın ki sen?
Hala orada çalda beni arıyor. Şey, buzdağını alacağım ondan sonra ne yapayım?
Şimdi. Tam A P olarak ne alacaksın ki oğlum sen?
İşte neydi onun ismi ya?
Roket atar alak mı lan? Hextech roket kemer var ya.
Şey alacağım ya. Luden muden alacağım işte.
Ulan Hextech roket kemere roket atar dedim ama.
<laughs>
<laughs> Amına eval miyiz amına?
Ne oğlum ya.
Şş, geliyorum ha. Bekle lan. Oğlum yavaş öl ya.
Işından atacağım oğlum. Adam girdi bana ulti attı oğlum arkaya ne yapayım?
Girdi bana ulti attı ne oğlum ya.
Sen niye bu iki saattir önce geldin benim ya? Buraya bir totem at da ya da at at at.
Al.
Tamam totem al.
<laughs> Ne yapayım oğlum, adam geçirmeyecek öyle.
Neyse ultim geliyor bekle.
Al. <laughs> Yine ya.
Koş.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sıçrattım yanlışlıkla korktum.
Amına yurt.
<laughs> Keşke Ghost yırtıcı falan girseydim ya. Enes hazır mısın? Canı az olana ulti.
Piçe bak lan şimdi.
Canı az olana ulti. Tamam mı?
Dur bir oğlum kendime geleyim dur bir. Ah. <laughs> <laughs> Dur gelsinler bırak.
Gelmez oğlum bunlar.
Dur. Ne?
Onun, lan ölmediler lan.
Nasıl ölmedin lan?
Hiç A P'miz yok ki. Hmm. Luden alacağım ya. İlk Luden güzel olur. Oğlum ışınlanla bu base'deki hızla beraber atınca fena bir hız oluyor ya. A P vurmuşlar ya. Ay yedi yüz base'de başlıyor zaten. yüzde kırk da bu veriyor.
Ah gel vur bana.
Adam on iki level lan karşıda biri.
Kaç level?
on iki. Aha öldü.
Koş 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 koş. Ne yapıyorsun oğlum? Neredesin sen? Kule gidiyor.
Geliyorum. Ne yapayım oğlum? Kule altı beni kesiyorlar diyor. Lan öl lan.
Gel yukarı gel, yukarı gel.
Gir oradan, ben de buradan gidiyorum. Ultim on saniye.
On, benim de on beş saniye hatta. Bekle bekle bekle, oyalayacağım oyalayacağım bekle oyalayacağım.
Tamam gir gir. Gir gir gir. on geldim.
sekiz saniye.
Benim de altı beş.
dört, üç, iki, bir.
Gel gel gel. üç. İlk ben atayım sana.
Tamam at sen birine.
Dur tamam tamam salla salla salla. Şu an atamayız. İlk bir ikisi de dibimize girdiler.
Kahrından ölsün bırak.
Hop bende.
Ya oğlum kahrından ölsün bırak ya.
Oğlum seninkinin çok.
Kilin çok diyor ama dört üç gidiyor o zaman pezevenk. Ne aç bir insansın ya.
Tamam. Ben de üç dört gidiyorum.
Kaç kaç gidiyorsun sen de? Sen değilsin. Avus. Evet.
Yaşasın.
Gel lan kesek şunları gel. Kırmızıyı mı alacaksın?
Yok kırmızı yok.
Aa, işte. Mid'dekini kesmeye gideceğim de. Bizimki ölürse inşallah. Aa öldü. Ama öldün lan öldün. Step back lan. Aa ölmedi.
Lan beyaz atamadım dur.
Cennet kalbi yürüyor önümde bir pembe. Nerede
Şimdi bu bitti.
yok.
Hmm. Şimdi ayakkabıyı Ayakkabıyı ne alsam lan?
Yürüyor. Oğlum sen Hextech roket falan.
Gezgin mi alsam lan? Alayım mı gezgini?
Yok lan ne gezeyim. Büyü nüfuzu al.
Niye lan?
Bekle benim. Aha, korkacak bak şimdi. Baba baba şunu izle. Ha, ha, geliyorum.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor. <laughs>
Ulan ulan. Ölmüyorlar lan.
Kanka, bilmiyorum sen niye hasar çıkmıyor lan senden? Ha?
A P'm yok. A P yok. Çok bekletiyor ölünce ya.
Ananı s*** Ki ulti attım amına koyayım yanlışlıkla.
<laughs> Nereye attın lan? Gülüyorlar öyle.
<laughs> Hiç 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 şey yapma, karıştırma onları.
Tabii senin iki sevgilim yok. Benim nickimden öyle. <laughs> Bu niye büyü direnci çıkmış?
Neyse kırk altı saniye sonra geliyor. Neredesin sen?
Hop.
Taptasın. <laughs> Bekle ben burada böyle oynayamam. on altı. Eto gelsene bir aşağı. Bir şey deneyeceğiz, gel gel.
Ultiyi atacağım aynen.
Aha ben de gel gel.
Gel, gel, gel. Of, hepsi zıplıyor.
Evet, üç. Gel Eto gel gel.
Gel gel gel. Mide gel.
iki, bir.
Sen at arkandan ben de geliyorum. Ah be. Bir doğruyu ben soktum. Vardı dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Ailemi dostumu selamlar olsun. Gökkuşağı gibi. Oğlum biz daha, daha ejderini kesiyoruz ya. Bu bizim ejderimiz.
Gel gel gel. Ne yapıyor bu? Of, dokuz yüz elli altı. Ultim yirmi saniye de birinde vardır ulti herhalde. Seni doğruyu ben soktum. Seni yere yaptım. İlkbaharda geri geldim ben. Ailemi dostum adamlar olsun. Yakışığımı da benim. Arkadan kill alıyor. Of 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 of. Ultim ultim. Hadi mana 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 mana. Abi ya. Mana beklerken öldüm.
Oğlum mana yok. Mana olsa var ya.
Ben de de işte mana beklerken öldüm ben.
Ana sikip ocak söndüreceğiz de.
Sonya mı alsam? Ya ne gerek var.
Bekle bakayım yüz yüz mana dolsun bir. Gireceğim adamları. Ha öldü ama. Sikerim kuleyi al.
Bir Işından atacağım tamam mı? Işınlanla beraber öyle bir hareket hızım olacak.
Ben gidiyorum ya.
Durup dururken level atladım. Şunu ben ne savaşı toprağa koşturdum. Eğri doğruyu ben soktum. İlkbaharda gene yapaktım. İlkbaharda geri geldim.
<clears throat> Ee, bakalım.
Oğlum W hareket hızı mı veriyor lan?
Şimdi onu aldık. Luden'imiz var. Ne? W mu?
W diyorum hareket hızı mı veriyor?
Bakayım. Kalkan etki üçe katladım aldım.
Lan beni bırak lan ulti atarım ha.
Odi be. Çok güzel. Çok güzel.
Of.
Çok güzel. Çok temiz.
Ne girdim be. Üçte üçmüş Allah.
Alırız ha onu.
Değil mi? Nerede bir tane Lee Sin olması lazım. Oğlum böyle peşinden koşacağım adamlar lazım. Aha. Oh. Bak şimdi bak bak bak. Hıza bak hıza bak hıza.
Hani lan koşmuyor ki.
Yok lan bitmiş lan bozulmuş. O, orada güzel koştu ya.
İlk başta güzel koştu.
Aynen. Ultim yok ben kaçıyorum.
Bir saniye ulti.
Benim de oğlum hepimizin ultisi aynı zamanda geliyor. Aynı anda atlıyoruz ya. Benim ulti geldi. Oy.
Ben kill çıkartamıyorum şu an.
Bana gelin lan bana. Kule bana mı vuruyor? Hala bana vuruyor. Ah öldüm.
Salak. De. Şu asiste bak anasını ya. Ben gidiyorum. Geliyor. Geliyor. <clears throat> Lan aslında var ya. Luden'den sonra bir Rabadon gider ha.
Ben Rabadon'a gidiyorum şu an. Hiçlik değneği aldım.
Hiçlik mi aldın sen?
İlk hiçlik aldım. Şimdi Rabadon'u alacağım. beş yüz gold lazım. Gidip farm yapacağım o yüzden. Ya da ejderi mi çalmaya gitsem? Öldün lan.
Buna koyayım.
Neyse o ejderi, ejderi nasıl çalıyorum oynat bakalım. Oy. Nasıl çaldım ama.
Kim attı lan üçte üç?
Bir baktım işte.
Belli değil ama.
Ben F F F.
Ya oğlum yapmayın ya.